Bunlar böyle şey mi Hakan? Evcil güvencinler mi?
Evcil evcil abi hepsi şey.
Takla makla atıyor mu bunlar?
Taklacı evet abi.
He.
Posta dediklerimiz, Mardin dediklerimiz.
Bunlar yağmur yağınca neresi kulübeleri?
Hepsi bunun altına giriyorlar abi.
He.
Bir tarafta yerleri var, oradan giriyorlar.
He, şu arka taraftan he.
Ha. Zaten bunlar hep yuvalık abi. Bak orada gördün mü?
He, şu, şu şeyleri diyorsun he, anladım.
Genelde hepsinin yuvası da orası. Bütün komple tesisin içinde var onlar.
Kümesindir oğlum bunlar da kartalsa. Beşiktaşlar öyle ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an en çok sevdiğim hayvanlardan birinin yanındayım. Kartal. En sevdiğim hayvanların başında geliyor şu an. Anana... Şş, abi atlamasın üstüme şey Hakan. Ananı... Oğlum bu...
O şundan tehlikelidir abi.
Ne? Oğlum bu ne ya? Furkan şöyle bir tut bakayım.
İyi oldu. <laughs>
Furkan şöyle tut bakayım. Ben sardı bana bu ya, dur.
Bu ayağını aldım.
Baksana.
Aslan oğlum.
Ya Hakan gel bir saniye abi, bir saniye ne kapatıyorum buraya, bir dur. Güzel çek şuna bakayım. Onu bir tutsana, tut da bir severim onu. Tutamaz mısın?
Ben tutamam abi onu.
Kim tutar? Sen tutabilir misin?
Aziz tutar.
Ha.
Tutamaz abi.
He?
Abi tutamaz.
Ama bu şey yapar abi.
Sağa sola vurur kendini.
Sen tutamaz mısın?
Bu yanlışlıkla kendini kaptırırsan ayıramayız.
Harbi ha böyle konmaz mı?
O pençeden ayıramayız ha.
Tamam.
Vallahi ayıramayız.
Yok yok öyle tutamaz.
Harbi ciyaklatır adam.
Oğlum yapar mıyım ben?
Abi.
Şahin'e yapmışım onu.
Harbi ciyaklatır vallahi.
Değil mi?
Yeminle var ya bir yakalasın bırakmaz da.
Arkadaşlar bu kartallar
Hayır, damara mamara gelir, kopartır mopartır.
ya, tırnaklara baksana ya.
Allah muhafaza.
Dümenci.
Harbi harbi açamayız ya Recep abi.
Değil mi? Abi lan ne güzel kafası var bunların ya.
Kuzu aldı ya bir tane.
Ha, ha biri dişi mi?
Hayır aldı. Bir dişi bir erkek abi.
E bunları siz nasıl şey yapıyorsunuz? Hiç dokunmuyor musunuz bunlara?
Biz abi yemini veriyoruz, suyunu veriyoruz, çıkıyoruz.
Vereceğim mi ya şimdi ona?
Yok, daha saati, daha saati var abi. Ama istiya versek de şimdi gözünün önünde yemez.
Ha. Buraya şimdi bir tane böyle normal tavuk bir şey atsan hemen üstüne atlar bunlar. Tırnaklarına baksana ya. Nasıl kalkıyor? Çok güzeller. Kartalları ziyarete geldik.
Recep abi.
Az kalsın az önce bana saldırı yapıyordular ya.
Şu şeyi açsana bir girsin içeride çek.
Şu ne?
Abi bir de burası Beykoz.
Beykoz mu?
Beykoz.
He. Beykoz'da pardon.
Bizim belediye başkanı izler bizler böyle şeylere takılıyor.
He.
Beykoz Spor Ormanı.
Beykoz'dayım. Ha, Beykoz Spor Ormanı pardon. Biz Ümraniye tarafından geldik ya.
Abi bak. Şöyle dur abi.
O. He.
Buradan beni anlat abi.
Evet.
Şimdi tekrardan daha böyle şey.
Şimdi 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 bana bak.
Ver ben alayım. Sıkıntı yok abi. Gelecek.
Bu, bu bunların e, şey e, var ya hani koluna bir şey takıyorsun.
Eldiven.
Onlara da mı tutamazsın bunları? E siz bunları hiç buradan aldınız bir şey yapacak.
Öyle olursa tutarsın.
Nasıl alacaksınız bunları? Bunlar Almıyor musunuz?
Almıyoruz ki.
Bunlar aslandan tehlikeli o zaman ya.
Bunlar evet abi.
Çok sevmek istiyorum onları ya.
<laughs> İmkansızı istiyorsun abi şu an.
İmkansız mı? Gel oğlum bak, gel gel. Gel.
<laughs>
Oğlum şöyle Furkan gelsene şuraya. Gir içeriden bir çek şunları.
Tamam yok ben niye gireyim abi, dur ben tribe giriyorum.
Ne kadar korkuyorsun ya. Aha bak. Bak. Kanatları. Kanadını açarsa baksana ya bir, bir, bir metreyi geçiyor değil mi kanatlar şimdi?
Abi bir, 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 bir yetmiş falan.
Ne diyorsun ya? Şöyle yakınlaştırayım onu. Şöyle yakınlaştırdın mı Furkan kafayı mafayı he? Yok. Yok değil mi? Yani normal dümdüz çektin. Şu kafayı gösterme. Şu kafaya baksana kobra gibi duruyor ya. Erkek olan hangisi? Erkek olan hangisi? Onu anlıyor musun?
Soldaki abi.
Şu mu? Zaten o daha büyük değil mi? Erkek olan da bu. Neyse burayı kapatalım daha fazla tehlike saçmadan.
Şeyler olabilir. Bana bir tane Recep abi çekti.
Sen kendini çekiyorsun oğlum. Kaçmasın bunlar. Bunlar dalmaz değil mi bize?
Yok.
Bunları sevebilir miyiz yani?
Tutamam.
Tutabilir miyim?
Sevdirmezler abi de. Sev, diğerlerinden severiz ama birazdan.
Gel. Aman, ne yapayım? Bunlar zaten kafaları mafaları bir komik bir şey bunlar ya. Burayı kapatalım tamam. Arkadaşlar şimdi elimle akbaba besleyeceğim. Mısır akbabası bu. Tabii mısır akbabası herhalde o yüzden biraz küçük. O büyük akbabalardan değil bu değil mi?
Bu küçüklerinden abi.
Evet. Küçük akbaba. Elimi yemez değil mi inşallah Murat?
Yemez yemez abi.
Bu kadar büyük şeyi yiyebilir mi ya?
Yer yer.
Ne, bunun adı neydi?
Haydo.
Haydo gel yavrum bak gel hadi. Yavaş ama.
Ver ver yaklaştır yaklaştır.
Olay bitti.
Furkan fotoğraf da al öyle bak. Akbaba. Şu üstteki ne?
O da akbaba.
Ona da vereyim mi?
O büyüyünce öyle oluyor. Recep abi.
Ha bu büyüyünce öyle olacak ha?
Evet abi.
Bu akbabalar kartal gibi değil ya.
Ciğeri adamın ciğerini söker bu.
Tips al gel bak.
Bunlar akbaba.
Al.
Adamın ciğerini söker bunlar bak.
Al. Al oğlum al, al buraya koyuyorum al. Al dostum al.
O yemez abi.
Al bu yemez mi?
Yok.
Bu yemez. Yemezse ona vermeyeyim o zaman. Kardeşim. Bunlara bu, bu tabağı veriyor musunuz komple?
Akşam bunun gibi üç tane verdim.
Ne diyorsun ya? Maşallah. Bunlar demek ki şahin, mahin, bu kartal martal dünyanın ciğerini yiyor bunlar.
Sadece yedi tane kartallara veriyorum abi.
Ne diyorsun ya bunlardan? Bunlar arkadaşlar bir de yem de yemiyorlar. Sadece böyle ciğerle besleniyorlar.
Şey, şey bilmem ne konseri ya.
Burayı kapatalım istersen de şey olmaz. Bu kuşun adı ne?
Kahverengiler mi?
He bunlar.
Sülün karga.
Sülün kargası. Bu kuş cennetinde her türden kuş var ya. Şunların içinde de kuş var mı?
Var. Kendi yavruları var. Güvercinleri.
O gün görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Bunlar bir uçuşu var bak, burada da uçuyorlar, dışarıda da var.
Ama şu anda arkadaşlar hepsi de serbest geziyor.
Acayip bir mekan ha. Ustanın hemşerisi nerede?
Güzel güzel çeksene. Ben de senin resimlerini çektim. Öyle danışmanlık mı çektim? Benim çektiğim resimleri paylaş.
Furkan.
Bak Ökkeş'e at abi mesela.
Furkan. He?
Buna at bir tane abi, buna iki üç tane.
Furkan. Şimdi e, kardeşim bak bu kurtları görüyorsun değil mi? Canlı kurt bunlar. Şimdi Ökkeş bizi takip ediyor. Kurt aldık. Ökkeş al bakayım. Al. Al Ökkeş. Görmüyorsun ha. Gel demem ki. Al bakayım al al.
Kargolar geldi.
Al bakayım gel. Canlı kurtlarla besliyorlar kuşları burada.
Abi şu şekilde elinle havaya at, hepsi havada kapar bunları.
Heh. Böyle. Ne diyorsun ya?
Vallahi o siyahların hepsi havada kapar.
Ay. Harbiden bak nasıl geldiler hemen. Uuu elinde kıpırdıyor bunlar ya. Canlı.
<laughs> Canlı.
Canlı kurtta.
Bunlar şimdi yerlerden toplayacaklar değil mi?
Hepsini bir tane bırakmazlar.
Evet.
Tepedekiler inmedi. Tepedekiler inse.
Ha, geliyor, onlar gelirler abi.
Geliyorlar ha bak.
He.
Bak roller orada.
Al bakayım. Gel.
Tavuk kuşları da geldi.
Abi tam ortada toplasan onları.
Ökkeş. Al gel Ökkeş, Ökkeş gel. Ökkeş.
Burada öpkeşi yakalarım sana.
He yakala. <laughs> Bunu yakala.
Onunla video çektiririm sana Recep abi.
Al bakayım gel.
Ne?
Burada burada gel.
Tuvalet burada.
Koskocaman horoz var orada.
Oğlum bunlar nasıl bir şey ya?
Ya sakın öyle deme
Hmm. Yok! Bu ısırmaz değil mi bu kurtlar?
Ya ısırsan olur Recep abi, Allah'ını seversen ya.
Ne bileyim oynuyor bak, gel gel.
Dur abi!
Oğlum bir şey olmaz, gel buraya.
Ya dur abi ya.
Gel. Oğlum videoyu güzel çek bak.
Tamam dur, güzel çekiyorum ya.
Adam eliyle tutuyor, bir şey olmaz.
Abi bırak abi, bırak dur beni ya.
Bu ısırsan olur ya.
Pembe kapı.
Bak tek tek atmasın kapıyı abi havada.
Nasıl, tek mi?
Bak adam anladı horozu ha.
Harbiden ya. Hadi ya bak bak şu, Furkan şunu göster bak. Kurtu havada kapıyorlar bak bak. Gördün mü harbiden ya?
At tek tek şöyle hadi. Hop.
Yere düşmeden kapıyor. Göster.
Gösteriyorum.
İnşallah görünür o videoda.
Görünüyor tabii canım ya.
Lan kapamadılar mı?
Yetişemediler.
Yetişemedi abi.
Al Ökkeş gel. Ökkeş. Gel, gel oğlum gel. Al. Al Ökkeş. Ökkeş buranın şeyi, kahyası.
Bak sana bir şey yapıyor Recep abi. Şunları al şunları.
He? Hangi?
Şöyle at bunlar alır.
Al.
Bak hop ağzında.
Hepsini. Şu şeyler inmedi ya yukarıdakiler, onlar çok güzel.
Yukarıda var bak, onlar var, onlar inmedi evet.
Ha, onlar.
Varoş da gelmiş. Attık ya varoşu, geri gelmişler.
Ha.
Ökkeş al.
O işte sen dün videosunu çektim o. Ne böyle mı?
Ökkeş tamam Ökkeş.
Bir şey yapmaz.
Ökkeş. Ökkeş dur, Ökkeş dur, tutsana. Beni ısırmasın ha.
Yok yok ısırmaz abi.
Gel. Aaa ne ısırmasın? Lan ısırmasın. Lan ben bizi köpek ısırmıyor, kuşa ısıttırdınız bizi ya. Ulan biz, biz, biz millete köpeğe daldırıyorsunuz kuşa.
Bir şey olmaz. Isırsan olur ya. Kurt ısırıyor bağırıyor.
Benden büyük gagası var kardeşim.
Ya Recep abi.
Anı bir tut da haber elimi tutayım ondan.
Seveceğim seni. Koluna koyacağım seni öyle seveceğim.
Ne kolumu mu?
Onu sen kapat. Videoyu görmesin.
Tamam tamam Ökkeş tamam oğlum tamam. Ökkeş tamam Ökkeş. Arkadaşlar şu an buranın kahyası Ökkeş'le beraberiz. Ökkeş burada serbest dolaşıyor zaten ama bizi bayağı uğraştırdı yakalamak için. Şu an biraz yoruldu. Tamam, tamam. Ben şimdi birazdan salacağım onu. Ökkeş dur oğlum. Gel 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 gel.
Ökkeş. Sahibini çok seviyor, onu arıyor şu anda. Ne oldu oğlum? Sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok Ökkeş. Ben seni bırakacağım şimdi. Sadece bir kameralara poz verelim seninle beraber. Dur seni salacağım bak. Gel Ökkeş. Korkma oğlum.
Yok korkmuyorum abi.
Niye korkmuyorsun? Oğlum bir şey olmaz, korkma. Bu karga karga kuzgun. Tamam, akıllı zaten. Adam her gün sahibiyle kahvaltı yapıyor burada. Yani sahibi bunu çok seviyor. Buradaki en çok sevdiği kuş bu. Çok akıllıymış. Ama bizi görünce biraz huylandı tabii. Tamam, şimdi seni bırakacağım, tamam mı Ökkeş, gel. Güzel gözüküyor mu? O, o, tamam dur Ökkeş, vereceğim seni. Soyacağım seni, dur. Ökkeş sakin ol oğlum, bak işte. Tamam Ökkeş. Al, al. Ya ne var yani? <laughs> Burada geziyor böyle. İyi ki tuvaletini yapmadı bana. Tamam. <laughs> Evet geçti.
Recep abi birkaç tane çekebilir miyiz seninle?
Çekeriz. Arkadaşlar burada her tarafta kuş var. Yani şu görmüş olduğunuz dallarda papağanlar var. Bakın burada kafesi açıp uçuruyorlar. Sonra kafese giriyorlar, yuvalarına giriyorlar. Harbiden kuş cenneti yani. Bütün kuşlar var. Her çeşidi. Köpekler de var. Yani kuşlar, köpekler beraber yaşıyorlar, anlamadım. Orada bir tanesi koşturuyor. Bu ne kardeşim?
Kakadu papağanı.
Ne? Takatuka mı?
Kakadu.
Kakadu.
Omuzunuza gelir mi abi sizin?
Ee, üstünü pisletmez mi?
Hiçbir şey yapmaz abi.
Ha, gel oğlum. Gel al bunu Furkan. Ters.
Hadi çek.
Ha, gel gel oğlum, hadi gel. Gelmek istemiyor demek. Gelsene kakadu. Aman aman. Aa, nereme geldi bu? Gıdıklıyor. Ha buraya doğru gelsene. Ne tarafta şu anda?
Sakız. Sakız gel burada. Sakız gel. Sakız gel gel.
He, tamam tam yerinde, tamam tam yerindeymiş, tamam. Arkadaşlar bu da kakadu papağan. Kakadu mu? Ne işe yarıyor? Aha.
Çok güzel dans ediyor.
Harbi mi?
Evet.
Dans nasıl ediyor kardeşim? Ha, böyle kafa sallıyor.
Sürekli kafa sallıyor abi. Evet.
Müzikle mi yapıyor bunu?
Evet.
<laughs> Çekme lan sen, niye? Gözümü çıkarmaz değil mi? Bunun göz şeyi yok. Ne haber? Yani bu... Aa, ne yapıyor bu? Harbi mi?
Bir fotoğrafta ben çekeyim mi abi?
Çek çek ya, sorun yok. Lan ne iyi ins- insan gibi bu ya. Baksana kafasını yasladı bana. Oy seni yerim ya.
Bizim evde kedi var ya. Kedi olmasa şimdi bak hemen ısındım bu papağana. Hanım ne, ne oldu?
Sevdiriyor abi, hala başına yiyor.
He. Tamam tamam gel yerim seni. Oo. Oo, o zaman dopu evden kovayım mı seni alalım ya. O yerim seni. Kaç yaşında bu?
O daha bir yaşında.
Bu beni çok mu sevdi ya?
Çok insancıl abi o.
Harbi mi?
Tabii yani hisli hayvan bir de bunlar.
Harbi mi? Bunun yavrusu mavrusu yok mu ya Hakan?
Yani normalde herkese şey yapmıyor.
Bunun yavrusu yok mu ya? Bak bu hisli hayvanmış. Beni sevdi.
Herkese şey yapmaz, tepki vermez.
He. He.
Kafasında hep beni sev demez yani.
Harbi mi?
Tabii.
Bak görün arkadaşlar. Beni sev diyor işte. Seni yerim ben tamam. Bak ne güzel ya.
Yok çok seviyor.
Oğlum benim. Oğlum benim. Bak. Tüyü de sarı ya üst, üst.
Aynen abi.
Bunlar uçmuyor mu hiç? Böyle zıplamıyor mu? Gitmiyor mu?
No, şey diyor da abi, kanatları ayarlı.
Kanatları ayarlıyor onu.
He ayarlı he. Maşallah. Şimdi böyle ben yürüsem düşmez altına değil mi?
Yok düşmez.
Yok yok düşmez abi, o hayatta düşmez. Bağlatı gibi ayak var.
Bu kuşlar birbirlerine şey yapmıyor mular Hakan? Yani mesela o ona saldırıp o onu yemiyor mu?
Yok abi hiçbir şey yap.
Ama Şahin'i salsanız burada hepsini ameliyat eder
Mesela
Tabii hepsini yer abi.
değil mi?
<laughs>
Şahin ameliyata geçer hemen.
Akbaba'nın kafesinde kerkinezler kesinlikle birbirine bir şey yapmıyor.
Şey yap.
Belki he. E şimdi bu kuşların mesela kafese koyman gerekiyor bir tanesini. Nasıl yakalayacaksın o zaman?
Kepçeyle abi.
He.
<laughs> Gece hepimiz uğraşır.
Gece.
<laughs>
Bayıltıcı yoksa
Baron. Baron gel. Baron bunlara bir şey der mi kuşlara?
Yok abi hiçbir şey demez.
Baron gel oğlum Baron.
Hiçbir şey yapmıyor.
Ha bu kim abi Stofi? Gel oğlum.
Biduk.
Bu Kılıçdaroğlu.
Uy senin.
<laughs> Bıdık gel bıdık. Baron.
Arya.
Bu da değil abi, bir
Bir.
Buraya git.
Nerede o köpekler? Baron.
Baron.
O Atilla abi geldi ya, onun peşinden ayrılmazsınız abi.
Baron. Baron.
Gel Baron.
Gel bakayım Baron gel. Baron'u biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce Baron'u paylaşmıştık biz. Baron hala e, dana gibi. Hiç kilo vermedi. Bu biraz kilolu Hakan ha.
Evet abi.
Bu e, çiftleşemez de yani.
Aynen abi.
Kilosundan dolayı değil mi? Dana gibi maşallah ya. Bir de bunun eşi var. Arya. Arya da buralarda.
Arya.
Arya da buralarda bir yerde ya. Geziyor.
Arya gel kızım Arya.
Baron. Baron çok kilolu ya. Baron. Baron kim oğlum o? Ha? Baron. Baron kim oğlum o?
Dur abi.
<laughs> Kaçma. Oğlum korkmasana.
Gel. Oğlum biz gel.
Gel burada bak.
Oğlum şuna bir saldırtabilir miyiz onu?
Yok abi bunların çok şükür saldırma huyları yok.
Aynen buraya.
<laughs> Bir tek sahibini ısırıyor.
Buraya gelenlere gelenlere bir havlu yağma.
Nerede sahibi? <laughs>
Başka bir şey yok. Arya, Arya da buradaydı.
Çiftliği soysan abi der ki buradakini almadınız diye yön gösterir size. <laughs> O kadar akıllılar maşallah.
Ama şey burada var ya gerçekten gelen misafirler ondan da hiç korkmuyorlar yani.
Nereye?
Herkes artık tanıyor onu. Ama şey bir anısını anlattı bana, buraya girdiler. Korumalar morumalar.
Ha. <laughs>
Onlar çok güzel ya. Ama şu kartalların martalların böyle bir hiç şey yapıyor musunuz? Şahin'in kartalı burada salma işi yaptınız mı?
Yok abi yapmadım.
Bu telimeli yırtamazlar değil mi ama?
O sıkıntı. Teli yırtamaz da abi hayvanlara zarar verir.
Telden ziyade camlardan.
Arkadaşlar burada enteresan bir şey. Diğer kuşlar da içeri girmek için geliyorlar, oradan kıskanıyor mular içeridekileri? Ne yapıyorlar? Bak dışarıda da kuşlar var.
Sade serçe girebiliyor abi. Başka hiçbir kuş giremiyor.
He, oradan girebiliyor değil mi?
Hmm.
Giriyor burada ekmeğini alıyor, çıkıyor gidiyor herhalde.
Abi şu kargayı biz bebekken besledik.
He.
Doğaya bıraktık artık, yine gitmiyor kesinlikle. Hep burada.
Bak kargayı görüyor musun? Onları gösterebiliyorsun değil mi Furkan? Şu Ökkeş değil mi orada dinleniyor?
Evet.
Ökkeş'i görüyor musun? Hı. Aferin Furkan. Dediğin şeye hemen odaklıyorsun sen. Ne yapıyorsun abi? Kafanı bana. Baksana oğlum beni sevmiş ya. İnsan ya.
Ya al bunu götür.
Ha? Bak oğlum nasıl bakacağız? Kedi var, bilmem ne var. Yoksa çok acayip insancıl geldi bana. Senden daha yakın duruyor bana, biliyor musun? Yani sen uzak duruyorsun, sen uzak duruyorsun benden.
Ben sana bu kadar yakın değil miyim?
Baksana. Bırakmıyor bizi.
Bugün burada abi solda. Su vereyim mi abi?
Yok yok içtim sağ ol. Arkadaşlar be beyaz kuğu bile var burada ya. Acaba bunlar bunlar mı? Gel bakayım kuğu gel. Kuğu. Ayaklarına baksana. Gel. Şimdi bunların yemi mi lan bu acaba? Al bakayım.
Bak orada da var abi, sana bakıyorum lan.
Nerede? Ha onlar kara kuğu. Bu beyaz kuğu herhalde. Gel bir onlara bir gideyim yanına gel. Sen oğlum kuştan bile korkuyorsun ya Furkan.
Ya hayvan
Bak orada siyah da var abi.
He gördüm, yanına gidiyorum. Ayaklara baksana kuğu. İlk defa bir kuğuyu seveceğim herhalde.
sevecek misin abi?
Gel kuğu gel. Oğlum.
Baba kafaya bak kafaya. Sen niye burada bekliyorsun? Her taraf sarılı ya, kuşları al ya. Hı. Hı?
Aa, Arya orada.
Bak, aa, Arya, Arya, Arya gel. Gel kızım. Arya.
Arya.
Arya daha mı yüksek barondan?
Arya. Biraz büyük evet abi.
Gel Arya gel bakayım.
Bunu bak bir şey verdim abi, ona beslerken elli böyle kaldım.
Gel. Gel bakayım Arya, gel buraya.
Bir ekmek bile versen.
Buraya gel Arya. Gel buraya. Sen ne yapıyorsun burada?
Bak sana güzel bir video çekiyor Recep abi.
Ha? Ha, aynı bizim Lady'nin Boçi'ye benziyor bizim Boçi. Arya. Çok yüksekler maşallah. Dangoç gibi bir şey Arya.
İşte omzuna çıksınlar ha. Çık diyor omzuna, ayaklarını atar omzuna.
Furkan. Furkan, bunlarla korkmana gerek yok kardeşim. Bunlar insanlara bir şey yapmıyor ya. Büyük, bayağı büyük ama değil mi?
Yara şey aslan gibi.
Maşallah.
Aha geldi. Bak.
Bak dana geliyor dana.
Bu olay işte.
Baron. Baron gel oğlum. Baron buraya gel. Baron. Bak oğlum yapmıyorlar bir şey. Yoksa beni yerdi bu. Bak o kuşu görüyor musun? Benim omuzumda olan kuşu görüyor musun?
Hı hı.
Bak Recep abi. Arya.
Aa, aa o gitti oraya. Balık yakaladı, ne yaptı?
Ne bileyim girmiş. Arya nerede? Al Arya.
Oo. Görüyor musun?
Al Arya.
Ya ben yapmayayım, üstüme atladı.
Yap yap. Ha.
Üstüme atladı.
Al.
Ha, ayağa kalktı mı dev gibi oluyor ya.
Baron kalkamıyor abi.
Baron kalkamıyor değil mi?
Bu kadar. <laughs> Tamam kızım. Kızım tamam tamam. Al. Al hadi. Al hadi.
Maşallah.
Yat böyle abi, çekilirsin.
Gel bak.
Bu taraftan çek.
Furkan, gel sen Furkan gel buraya. Furkan şunu al bakayım. Al. Al. Al al al. Çektin mi onu? Aferin oğluma.
Çok işiydi pardon. Baron biraz zayıfla sen yeme daha.
Aran.
Bu burada siz yokken kuşları tavuklar iyi olmasın bu.
<laughs> Bir şey yapıyor abi.
Bu kadar kilo hala gerçekten baksana ya. Siz burada kuşları sayma şansınız var mı?
Yok abi.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Yumurta yiyor, yumurta, tavukların yumurtasını yiyor.
Yavaş yavaş yiyordur onları.